Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalında dinlenmekteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bilgisayarları hackle ve kapıları açarak kaç oyunundayız arkadaşlar. Captive'e benzeyen bir oyun. Hatta Captive bundan esinlenildi diye biliyorum. Bu oyunda yine Panda ile birlikte bilgisayarları hackleyeceğiz ve ee, kaçmaya çalışacağız. Pro Panda dostum hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Umarım hayatta kalmayı başarırız ve oyunda kazanırız arkadaşlar. Buradan harita seçiyoruz. Değişik bir yeri seçtik. Başlıyoruz. Arkanıza yaslanın. Haydi bakalım. Nesin? Dostum ben neyim biliyor musun? Nesin sen, canavarsın değil mi? Ben Survivor'ım bu arada arkadaşlar. You are Survivor. Bilgisayarları ekleyeceğiz. Probanda nesin söyle. Dostum söylemem. Ha, söylemediğine göre canavarsın o zaman. Kandırıkçı. Kandırma bizi bak. Videoya beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın. <laughs> Arkamdan çıkıyormuş. <laughs> Dünkü oyunda like atın derken arabayı var ya vurdum ya, kaza yaptım. Instagram'da da bizi takip etmeyi unutmayın. Bilgisayarları ekliyorum. Oo, kaçacağım. Dostum ben seni yakalayacağım. Gel yakala hadi bakayım, yakalayabileceğim mi acaba? Arkaya bakalım arkadaşlar. <laughs> Karanlıktan biri çıkarsa topuk direkt kaçacağım. Gel hadi yakala. Sen bugün beni yakala panda, tamam mı? Sana beş yüz Robux hadi. Dostum ne diyorsun? <laughs> Robux demeseydim keşke. <laughs> Şimdi saldıracak bana. Dostum ilk seni yakalayacağım he. <laughs> Allah. Gel hadi yakalayabiliyorsan yakala. Ben nereye gittim ya? Oo, bahçeye bakın. Arkadaşlar ne garip bir harita bu. Karanlık bir harita, garip bir harita. Ne oluyor? <gasps> Allah'ım yakalamış. Dostum burada mısın? Allah buradayım. Dostum ilk sırada sen varsın, gel. Allah gelme panda. Anneciğim. Tamam tamam tamam, özür diliyorum, özür diliyorum. Buradan geçebiliyoruz mu? Buradan kaçabiliyoruz mu? Arana niye geçemedim? Buradan niye geçemedim? Anneciğim. Dostum hadi gidiyoruz. Bıraktı beni. <laughs> İp takmayı unuttu. Dostum bak onu unuttum işte. <laughs> Kurtuldum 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 kurtuldum. Eee yakalayamadı. Yakalayamadı yakalayamadı yakalayamadı, oynayamıyor oynayamıyor. Gel hadi gel. Eee yakalayamadı. Dostum ip taktım olmadı, nasıl olacak o? <laughs> Bana ne ya bu. Hadi beyler hadi beyler. Bu arada join'imiz açık, takipçimiz de bizimle birlikte. Çıkı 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 çıkı. Biz kaçıyoruz, sen bizi yakalayamadın Provanda. <laughs> Provanda'yı kışkırtma. Yorumda sürekli yazıyorsunuz, diyoruz abi pandayı kışkırt. Arkadaşlar panda üzülüyor ya. Dostum yakalayacağım seni. Nereye gittin? Şu anda biz bütün kapıları açıyoruz ve çıkış kapısından çıkıyoruz. Yani sen bizi yakalayamadın panda. Üzgünüm. Yakalasaydı beş yüz Robux olacaktı ama olmadı maalesef. Olsun, bir dahaki sefere. Dostum Robux'a ihtiyacım vardı. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Çocuğu yakalamış ya. Arkadaşlar birini buza çevirmiş. Onu yakalayacağım şimdi. Ayşe kurtarmaya çalışacağım.
Allah! Abi nasıl çıkıyorsun sen bir anda karşıma? Bana çok fena geziyorsun he. Nasıl da denk geliyoruz hemen. Nereye gitti bu? Dostum sen neredesin? <laughs> Buradayım. Aha. Ne, oraya mı kapattı? Ha. Koş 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 koş. Bu taraftan girişi var mı? Hmm, o tarafta yok. Çocuk yukarıda buz olacak ya. Dondu gitti ya. Nerede o? Aha panda burada. Aha burada burada burada. Çöz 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 çöz. Dostum buraya gelin. Aa, karşıma çıktı. Sen karşıma çıktın, arkamdan bekliyordum ya. Olan yine bana oldu arkadaş ya. Ben yine kurtarırken ben gittim ya. Ben daha kimseyi kurtarmayacağım. Yavaş götür, yavaş yavaş yavaş. Yavaş, kafam kırıldı, yavaş. Hehehe. Provanda iş başında ama ama kurtuldum ondan. Ay panda tamam bırak çıkalım Allah aşkına. Dostum beş yüz Robux isterim. <laughs> Yakalasaydın alırdın. Koşun abi koşun, geliyor. Fena geliyor arkadaşlar. Bu kapı aşağıda e, şey doluyor ya, loading. Dolana kadar gelmezse inşallah kaçacağız. <laughs> Açtım kapıyı. Geliyor bak. Bay bay dostum. Bay bay. Aa vurdu çocuğa. Abi yakaladı onu. He kaçmış. Dostum yapıştırdım. <laughs> Yapıştırdın ama kaçtı. Evet arkadaşlar, ilk bölümü kazandım. Çok mutluyum. Canavar Provanda'ydı ama maalesef başarılı olamadı. Ee, keşke başarılı olsaydı, bizi yakalasaydı. Belki Roblox olurdu ama olmadı. Ama bak ben canavar olsam nasıl oynayacağım şimdi göreceksiniz. Şimdi yeni haritamızı seçelim. Hadi bakalım. Bak bu güzel bir haritaya benziyor. Oyunun ana haritası bu olabilir. Başlıyoruz. You are Survivor diyor. Panda. Dostum ben de Survivor'ım. Tamam hadi sana inanıyorum bu sefer. Gene bilgisayar eklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Bu sefer takipçimden biri canavar ve kesinlikle bizi yakalayacak panda. Kesin Heron Papi'yi gördüğü an yapışacak bana. <laughs> Eminim. Niye her videoda arkadaşlar bana böyle direkt dalıyorsunuz ya? Takipçim hemen ilkten beni yakalamaya çalışıyorlar. Çünkü videoda çıkmak istiyorsunuz. <laughs> Burada ben mağdur oluyorum. <laughs> Ama güzel oynuyorlar. Aa, ne yapıyorsun burada? Dostum ben başladım. <laughs> Kolay gelsin. <laughs> Çıkı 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 çıkı. beş tane bilgisayar var. Çok işimiz var. Çok. Allah. Allah geldi geldi geldi. Ya niye ben gidiyorum ya? Niye ben gidiyorum ya? Dostum kaçmayı beceremiyorsun. Ben niye kaçamıyorum ya? Tipim kaydı yine. Hadi götür beni, hadi götür beni. Hadi götür beni. Seni bıraktı, beni yakaladı. Direkt bana daldı sana. Öyle bana bir vurdu böyle, zıpladım havada. Allah'ım bacaklarım kırılıyordu. Yavaş götür. <laughs> Ne yapıyor bana? Çok kötü davranıyor. Aa bir de vuruyor. Kaçacağım şimdi ama. Yehehehehehe. Bu ikiliyi zor yakalarsın dostum. Gir oradan, gir gir. Ben öbür taraftan oraya geçeceğim şimdi.
Bilgisayar. Hadi. Üç tane bilgisayar kaldı arkadaşlar. Daha kimseyi donduramadı. Güzel oynuyor ama. Herkes burada. <laughs> Hadi bu da bitti. Bir tane bilgisayar kaldı beyler. Bak son bilgisayar, panik yapmayın. Dostum sen yapıyorsun. <laughs> Ben yapıyorum, heyecanlanıyorum. Çünkü direkt sizi bırakıyor, bana dalıyor. Burada bilgisayar yok. Burada bilgisayar yok. Bilgisayar bulmamız lazım. Bir tane kaldı. Hadi koşun koşun koşun. Aa burada. Çok sakin olmamız lazım. Dostum bizi arıyor biliyor musun? <laughs> Her yerde bizi arıyor şu an arkadaşlar. Hepimiz aynı yerdeyiz. Çocuk bakıyor bak orada gelen var mı giden var mı? Abi takıma bak ya. Evet. Hadi beyler, hadi beyler. İkinci kez üstte kazanacağım. Çok mutluyum. Başıma bir şey gelmeden kazanırsam tabii ki. Abi kapı da yanımızda. Daha ne olsun ya. Evet kapı açılıyor. <laughs> Korkuyorum ya. Gelecek şimdi buradan var ya, kaçamayacağız. Kaçacak yer de yok burada. Dostum gelir mi? Gelmez. E Aiden baktı. Kapı açıldı arkadaşlar. Bir gelse de dalga geçsek mi şunla? Dostum yapma bak gelir. Acaba gelir mi gelmez mi? Gelmedi bu arada, bakalım be. Oğlum geliyor. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Arkadaş ben baktığımda geliyor ya. Bye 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 bye. Biz kazandık. Yine biz kazandık. Yine biz kazandık. Çok güzel puan kazandım. Ama bunda özel güç olayı çok fazla yok galiba arkadaşlar. Captive'deki o özel güçler sanki daha iyi. Bunda da özel güç olsa daha iyi olurdu ama galiba yok. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar Airport'a gidiyoruz. Terk edilmiş havalimanında oynayacağız. Ve başlıyoruz. İki kere üst üste kazandım. Aa, you are the beast. Canavar oldum. Dostum yandık mı? <laughs> Geçmiş olsun. Ay be. Aa, burada özel güçler varmış. Ama ekran kapandı. Özel güçler var arkadaşlar. Ama nasıl alınacak onu bilmiyorum. Neyse ona bir sonraki videolarda bakarım. <laughs> Heron Papi geliyor. Vay kanka. Ne yapıyorsun kanka? Gel buraya. <laughs> Nereye gidiyorsun? Çocuk ninja çıktı. Her yerden atlıyor. Ya beni yoruyor ya. Beni yoruyor ya. Ya o ama merhaba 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 merhaba. Allah'ım nasıl vurdum böyle? Dağıldı her, her yer. Ne oldu bu çocuğa? Oyunda hata oluyor. Seni şimdi şuraya bir koyalım. Dostum başladın mı? Bak şimdi. Gördün mü? Eren'i yakaladım. Bak bu çok zıplıyor mutluyor. Bak şimdi bak şimdi. <laughs> Öyle zıplaya mutlaya kaçamazsın Eron Papi'den. E bu çocuğu buraya koydum ben. O kurtardım demek ki. Seni başka yere götüreceğiz. Gel. Gel seni daha iyi bir buzluğa götüreceğim. Hmm. Oh burası daha iyi. Merhaba. Bunlar ne yapıyor benim üstüme üstüme geliyor ya. Gel seni de götürelim. Seni daha daha iyi bir buzluğa götüreceğim. Şurada biri bilgisayar hackliyor, ona birazdan bakacağım. Dostum bakma ona sen bence. <laughs> O sensin. <laughs> Birazdan geliyorum propanda, bekle.
Adam'ı yakaladım. Bak o bilgisayar ekleyeni nasıl yakalıyorum şimdi. Sen de buraya koyuyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bilgisayar eklene ses ekleyene sesleniyorum. Adam bak dondu. Gitti bakayım. Adam üzgünüm. Bu bilgisayar ekleyen nerede bakayım bu bilgisayar ekleyen? Dostum yapma. Hmm, delikten kaçacaksın. Tamam, ben de delikten kaçıyorsun o zaman. Farklı bir taktik yaparım Propanda. Bak şimdi ne yapacağım. Nereye gittin? Dostum hadi bulsana bulsana. Bulamayacağımı mı sanıyorsun? Heh. Dostum gelsene gelsene. Geliyorum. Orada kapı var, al. Kapıyı açtım girdim içeri şimdi. Al kapıyı açtım geliyorum. Merhaba Propanda. Dostum. <laughs> Yanlış yere çıktım. Propanda. <laughs> Eren Papi Show devam ediyor. Bir daha benimle oynarken öyle yok gelemiyor gelemiyor değil mi sakın? Dostum sen prosun. <laughs> Arkadaşlar beş tane bilgisayar vardı. Bunlar bir tane bilgisayar hackleyemediler daha. Nefes aldırmadım. Ama bende bir alakalı bir şey yok yani. Hep üstüme üstüme koştular. Bir tane Eren kaldı arkadaşlar. O da burada. <laughs> Burada. Onu da yakaladım. Ne yapıyorsunuz acaba? Ben anlamadım ki ya. Çok panik yaptınız bence. Ve Eren'i yakaladık. Oyun game over oldu arkadaşlar. Herkesi yakaladığım için tabii ki kimse kalmadı. Oyun bitti. Buraya gelmiş. Bak bu, bu bilgisayara ekleyecekti. Hata verdi. Bitti mi? Aa ne kadar kısa sürdü ya. Dostum coştun. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Oyun harikaydı. Bu oyuna yine devam ederiz. Özel güçler falan var mı? Kurcalarım bakarım. Var gibi görünüyor. Bitiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve hoşçakalın. Bay bay.